Merhaba arkadaşlar, ee, yanlış anlaşılmalar olmasın diye videonun başında bu konuşmayı yapmak istedim. Ee, bugün ben Ahmet Aga olursam adlı video ile sizlerleyim. Daha önce buna benzer videolar çekmişler fakat ben biraz daha karakteri değiştirerek canlandırmaya çalıştım. Ee, prim amaçlı değildir ve bu serinin devamı eğer beğenilirse gelecektir. İyi seyirler diliyorum.
You're my Pika girl in the Poke world. Oh, I want the gym badge, but you want my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Agaların Agası ve bugün Survival Games oynuyoruz. S G dört map'indeyiz ve bu da benim skinim. Ee, evet, hemen ben ne yapayım? Ortaya bir ortaya gitmeyeceğim. Agalar, agalar ben direkt şöyle rotama doğru gideceğim, hangara doğru aga. Ee, aga ben şu adama çok uyuz oldum aga. Aga adama uyuz oldum ama şu an olmuyorum. Adam bana gelmiyor. Aga adama uyuz oldum aga. Aga beni kesiyor adam. Aga adama uyuz oldum. Aga. Aga leş gibi öleceğiz aga. Aga adam uyuz oldum. Aga adam dondu. Aga. Aga internet mi gitti aga? Hayır aga adam dondu. Aga o adamı keseyim mi aga? Dur. Aga. Aga keseceğim o adam. Aga ne oluyor? Aga adam leş gibi durdu orada. Ha, adam şimdi osuracak. Hadi. Çı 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 çı. Hadi öl çı çı çı. Evet adam öldürdük. Aga adam leş gibi öldü ya. Aga adamı leş gibi öldürdük resmen. Aga ne kadar caniyiz aga ya. Aga dur bakalım. Aga ne oluyor heh. Bu arada agalar e, bildiğiniz gibi iki bin beş yüz like gelirse hemen gaza geliyorum, hemen heyecanlanıyorum ve yeni bir Survival Games videosu çekiyorum. Onun için like atmayı unutmayın agalar. Evet şu an hissediyorum like atıyorsunuz. Evet şu an attınız, bunu hissediyorum. Atmayanlar da atabilir agalar. E, hemen aga sekiz kişi kaldı. O adamı ne güzel öldürdük. Aga dur aga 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 dur bakalım heh. Aga süper. Hemen direyim, gideyim ben şu hangara. Oraları da bir alalım aga. Diğer adamlar almamıştır inşallah. Aga skinim çok güzel aga ya. Aga süper aga. Aga skinimi çok beğeniyorum ya. Ee, bu arada agalar bugün konumuz yok. Ee, dediğim gibi iki bin beş yüz like gelirse e, ne yapıyorum? Gaza geliyorum, heyecanlanıyorum. Yeni bir S G videosu geliyor. Ee, bildiğiniz gibi agalar. Agalar hemen şuraya gideyim. Adam falan gelir böyle pat düğmeye basar. Valla sonra leş gibi öldürürüz aga. Osururuz resmen. Aga yukarı adam gidiyor. Aga o adamın o sandıkları almasına izin vermemeliyiz aga. Hadi aga gücü.
Aga adam gitti bile yala. Ama aga gücü pes etmez aga. Agalar. Aga hadi buradan da bir çıkalım aga. Hadi aga. Aga buradan geçemezsek çok kötü olacak. Aga geçtik süper aga. Aga. Aga adam orada bizim bekliyor. Aga. Aga adam leş gibi oraya gitti aga. Aga adam item aldı mı ki? Vallahi aga. Ben niye buradan atladım? Leş gibi atladık aga ya. Aga dur. Şuradan tekrar gideyim ben. Galiba adam oraya gidemedi aga ya. Bilmiyorum ki. Bir daha bir tekrar bakayım. Gitse seti olurdu diyeceğim. Belki de benim görmemem için giymemiştir. O da olabilir. Aga. Ha şuradan gidecektik. Unuttum aga. Ben de ne oluyor ya dedim. Aga hemen şöyle gidelim. Şuradan çıkalım aga. Adam gelmiş be ya. Kırmış hatta buraları. Adam bizi resmen tuzağa düşürdü aga. Aga şöyle tamam. Aga adam nerede ya? Dur bakalım. Şuradan inelim bir. Şuradaki sandığı da almadı zaten o. Ee, altı kişi kalmış. Bir tane e, demir bulursak iyi olur aga. Bir tane demir kılıç yaparız. Ee, aynen tam bir tane yaparız zaten. Ee, aga hop. Aga heh tamam. Aga o adam nerede ya? Aga o adamı bulup osurtmamız lazım. Adam nerede aga? Aga adam yok. Hiçbir adam yok aga gerçekten. Ama aga orada bir tane adam gördüm gibi gibi oldu. Aga adam var mı orada? Hadi F üç A gücü adına. Adam. Aga adam yok ya. Aga bu nasıl map ya? Adam yok. Aga isim gördüm aga. Aga hayalden isim mi görüyorum ben? Ben halüsinasyon mu görüyorum? Aa, aga. Aga adam. Hadi aga. Aga adamı osurtacağız aga. Aga aga adam leş gibi ölüyor. Aga aga iron kılıcı var aga. Aga aldık. Aga bir tane golden apple ya aga. Aga kaç. Aga heyecandan ça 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 da demedim aga. Aga öyle bir heyecanlandım ki ça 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 demedim aga. Aga kaç aga. Aga. Ah. Aga. Aga o adam geliyor aga. Aga kaç aga. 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 Canımız dostun aga kaç. Aga adamı ne aldık be. Adam leş gibi öldü aga. Aga adam resmen Türkiye'den Paris'e tek seferde uçtu aga. Aga ben şunları at aga. Aga. Adam.
Aga beş tane okum var. Aga öl. Aga adam atladı aga. Aga bir clean up mı gelir aga? Aga, aga, aga hadi bir clean up. Aga, aga adama vuramıyorum aga. Aga, aga, aga adama vuramıyorum. Aga, aga adamı aldım. Aga. Aga adam leş gibi öldü. Aga adam leş gibi öldü resmen aga. Aga adam leş gibi öldü, leş gibi. Aga şunları bir yapmamız lazım aga. Aga birleştir. Aga adam falan gelmiyor değil mi aga? Aga adam leş gibi öldü aga. Aga deathmatch başlayacak şimdi. Aga bir tane elmas kılıç yapsak çok iyi olurdu aslında aga. Ama neyse dur bakalım. Aga at şunları da aga. Tamam aga. Aga adam leş gibi öldü ya. Aga fenayız aga. Süper aga. Aga hadi şuradan çık hadi. Eh. Çıktık aga. Tamam şimdi zaten deathmatch başlayacak aga. Bekleyelim İnşallah adamın hayır elmas sword yoktur aga. Aa! Aga adam fena aga adam fena. Hadi bakalım. Hadi. Agaların adına. Agaların agası Ahmet Aga. Yine coşuyor aga. Aga, agaların agası Ahmet Aga. Agalar çı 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 çı. Hadi. Hadi. Hadi ben agaların agası Ahmet Aga çı çı ve öldürdüm G G'yi. Evet yine G G. Yine Ahmet Aga kazandı eli. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın agalar. Görüşmek üzere. Bay bay.